Gün sonundan herkese iyi akşamlar. Gündemdeki önemli başlıklarla karşınızdayım. Koronavirüs tablosu gün geçtikçe ağırlaşıyor. Dünya genelinde vaka sayısı bir milyon altı yüz bini geçti. Can kaybı ise yüz bine yaklaştı. İspanya'da son yirmi dört saatte altı yüz beş kişi yaşamını yitirdi. Salgından en çok etkilenen Amerika Birleşik Devletleri'nde ise can kaybı on altı bine ulaştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilim Kurulu üyeleriyle yaptığı toplantının ardından kameraların karşısına geçti. Sağlıkta şiddeti önleyen yasa teklifinin tüm vekiller tarafından kabul edilmesi gerektiğini söyledi. Ancak hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde C H P benzer bir yasa teklifi sunmuştu meclise. A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedilmişti yasa teklifi. Bugünün verilerini açıkladı Sağlık Bakanı. Türkiye'de bugün dört bin yedi yüz kırk yedi kişiye daha kovid on dokuz pozitif tanısı kondu. doksan sekiz kişi ise yaşamını yitirdi. Peki toplam veriler ne oldu? Türkiye'de toplam kırk yedi bin yirmi dokuz vaka var. bin altı kişi ise yaşamını yitirdi. Artık Türkiye'de ölüm sayıları binli rakamlara ulaşmış durumda. Türkiye'deki diğer başlıklarla devam edelim. Eczacılar Odası Başkanı İstanbul'da yirmi eczane çalışanının kovid on dokuz testinin pozitif çıktığını açıkladı. Ücretsiz maske dağıtımı da eczaneler üzerinden yapılacak. Yurttaşlar Sağlık Bakanlığı tarafından cep telefonlarına gönderilen kodu eczanelere bildirerek on gün için beş maske alabilecekler. Türkiye'nin birçok noktasında karantina uygulaması devam ediyor. Mardin Nusaybin ilçesi Eskihisar Mahallesi sakinleri ise kendi tedbirlerini kendileri aldılar. Mahalleye giriş çıkışları kapatan yurttaşlar dışarıdan gelenleri ise karantinaya alıyorlar. TÜİK Ocak ayı iş gücü verilerini açıkladı. Verilere göre on beş yaş ve üzeri işsizlik sayısı dört milyon üç yüz on iki bin oldu. Kayıt dışı istihdamsa yüzde otuz bir. Soma'da özel bir maden ocağında göçük meydana geldi. Göçük altında kalan dört işçiden biri yaşamını yitirdi, biri ise ağır yaralandı. İki işçi içinse arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İnfaz düzenleme yasasının ilk on maddesi kabul edildi. Tek tek oylanan maddelerde muhalefetin değişiklik yapılması için verdiği önergeler A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. C H P İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil, Berkin Elvan'ın Ali İsmail'in katillerini affedebildiniz ama onurlu gazetecileri ve düşünce suçlularını affedemediniz dedi.
Sizin devrinizde cezaevindeki insan sayısı bir değil, üç değil, tam altı kat arttı. Gazeteciler, öğrenciler, seçilmişler, avukatlar, yazanlar, çizenler, özetle yalnızca ve sadece fikrini söyleyenler sizin yüzünüzden cezaevinde. İspanya'da, Fransa'da kadınlar için özel kodlar belirlenirken, şiddete uğrayan kadınlar otele yerleştirilip tüm masrafları devlet tarafından ödenirken, siz kadınları dövenleri, tehdit edenleri, kadınlara şantaj yapanları bu karantina günlerinde sokaklara salmayı, bir de utanmadan çıkıp kadına şiddet suçları kapsam dışı diye reklam yapmayı tercih ettiniz.
Suçu kesinleşmemiş, yani hukuken masum olan tutuklulardan değil, suçu kesinleşmiş mahkumlardan başlamayı tercih ettiniz. Ali İsmail'i Berkin'i katledenler için hiç utanmadan indirim istediniz de hakkında hiçbir mahkumiyet kararı olmayan Kavala gibi on binlerce tutukluyu içeride tutmayı tercih ettiniz.
Gün sonundan bu haftalık da bu kadar. Bağımsız Haberin Merkezi Ahval'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.